Ekim 2025 Türkiye'deki emekli promosyonları, banka banka, hızlıca. Eğer bugün bir banka seçiyorsanız, size teklifleri saniyeler içinde nasıl karşılaştıracağınızı ve gizli tuzakların nerede olduğunu göstereceğim. Önce kaynak. Ekim 2025 için Big Para Hürriyet'in derlemesini kullanıyorum. Link açıklamalarda. Her bankanın güncel promosyonunu, ekstralarını ve şartlarını listeliyor. Hızlı bir giriş. En önemli ne? 3 Ş. Şart, şartlar, süre. Şart, emekli maaşınızı taşımanız için ana promosyon. Bazı bankalar sabit bir miktar öder, diğerleri aylık emekli maaşı aralığınıza göre kademeli ödeme yapar. Şartlar: otomatik fatura ödemeleri, kredi kartı harcaması, doğrudan para yatırma devamlılığı veya mobil uygulama kaydı gibi ekstralar. Bunlar ödemenizi artırabilir ama kullanmayacaksanız isteğe bağlı tuzaklardır. Süre: standart 3 yıllık kalış. Erken ayrılırsanız orantılı bir kısmını geri ödersiniz. Şimdi Big Para listesini incelerken kullanabileceğiniz hızlı bir karşılaştırma oyun planı. Adım 1. Emekli maaşı aralığınızı belirleyin. Her bankanın bu aralık için ödediği ana promosyonu not alın. Yazın. Adım 2. Sadece gerçekten kullanacağınız ekstraları ekleyin. Mesela 2 otomatik fatura ödemesi veya zaten aylık olarak yaptığınız banka kartı harcaması. Diğer her şeyi görmezden gelin. Adım 3. Maliyetleri çıkarın. Aylık hesap ücretleri, kart ücretleri ve bankalar arası ATM ücretleri. Eğer bir banka ücretleri sadece belirli şartlarla kaldırıyorsa, bu şartları yerine getiremeyecekseniz bunu bir maliyet olarak kabul edin. Adım 4. Erken çıkış cezalarını ve tekrar promosyon bekleme kurallarını kontrol edin. Bazı bankalar geri döndükten sonra beklemenizi ister. Adım 5. Sınırlı süreli fırsatlara dikkat edin. Ekim kampanyaları ay ortasında bitebilir veya yeni şartlarla devam edebilir. Ekim ayında dikkat edilmesi gereken yaygın ekstralar. Otomatik fatura ödeme bonusları genellikle 2-4 faturadan sonra sınırlıdır. Kredi kartı bonusları harcama veya zamanında ödeme gerektirir. Kart ücretlerini hesaba katın. Mobil uygulama veya dijital kayıt bonusları tek seferlik, genellikle kolaydır. Arkadaş tavsiye bonusları sadece her iki tarafta hak kazanırsa iyidir. Kırmızı bayraklar, kadar miktarlar, sizin aralığınız manşet rakamın çok altında kalabilir. Paket ürünler, ihtiyacınız olmayan sigorta, kredi veya yatırım hesapları. Kısmi ödeme planları, bazı bankalar promosyonu aylar boyunca parçalara böler. Pazarlık ipucu, iki banka arasında kararsızsanız mevcut bankanızın şubesini arayın ve Big Para tablosuna dayanarak bir tutma teklifi isteyin. Kibar olun, aralığınızı belirtin, gerçekten kullandığınız ekstraları söyleyin ve toplamı karşılayıp karşılayamayacaklarını sorun. Ne kadar sık karşılayabildiklerine şaşıracaksınız.
60 saniyede nasıl karşılaştırırdım? Big Para sayfasını açın. Kendi aralığıma göre filtreleyin. En iyi 3 ana promosyonu seçin. Sadece kullanacağım 2 ekstrayı ekleyin. Mesela 2 fatura. Vazgeçemeyeceğim herhangi bir kart veya hesap ücretini çıkarın. En yüksek neti seçin. Geçiş yapmadan önce bunları bankayla onaylayın. Tam ödeme tarihi ve tek seferlik mi yoksa bölünmüş mü olacağı? Emekli maaşınızın miktarı değişirse ne olacağı?